Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte vişnenin ve cevizin uyumu ile tadan herkesin damaklarında iz bırakan içi yumuşacık çikolatalı brownie yapacağız. Dilerseniz brownie'mizi hazırlamaya geçelim. İlk olarak uygun bir tencereye 150 gram tereyağımızı alıp kısık ateşte eriyene kadar karıştıralım. Tamamen eriyen tereyağımızı ocaktan alıp üzerine 100 gram sütlü çikolata ve 100 gram bitter çikolatamızı ilave edelim ve tamamen eriyene kadar karıştıralım. Ben yarı bitter ve yarı sütlü çikolata kullandım. Siz damak zevkinize göre çikolatanın tamamını bitter veya sütlü kullanabilirsiniz. Ardından çikolatamızın ılıması için bir kenara alalım. Brownie'mizin hamuru için uygun bir kaba 3 adet oda ısısındaki yumurtayı ve 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ilave edelim. Mikserin yüksek devrinde yumurtalar beyazlaşana kadar yaklaşık 4-5 dakika çırpalım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu sayede kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Daha sonra üzerine ılıyan tereyağlı çikolatamızı ilave edelim ve malzemeler karışana kadar çırpalım. Üzerine bir paket vanilya, bir su bardağından bir parmak eksik elenmiş unu ilave edip malzemeler karışana dek çırpalım. Ardından pişirme kağıdı serili küçük boy kare borcamımıza hamurumuzu boşaltalım ve üzerini düzeltelim. Üzerine dilediğiniz miktarda donmuş vişne ve iri ceviz parçaları yerleştirelim. Şu an mevsimi olmadığı için ben donmuş vişne kullandım. Siz eğer mevsiminde yapacaksanız çekirdekleri çıkarılmış taze vişne kullanırsanız brownie'niz daha lezzetli olacaktır. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fansız fırında 40 dakika pişirelim. Her fırının ısısı farklı olduğu için içi ıslak kalacak şekilde kontrollü bir şekilde pişirin. Pişen brownie'mizi fırından alarak soğuması için bir kenarda bekletelim. Tamamen soğuyan brownie'mizi borcamımızdan çıkaralım ve dilimleyerek servis edelim. İçi yumuşacık brownie'mizin üzerindeki vişnenin verdiği ekşimsi tadına ve lezzetine doyum olmuyor. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.